Çok kıymetli 350 milyon ailem. Başta Türkiye ve Azerbaycan ve Kafkaslar olmak üzere dünyada yaşayan 350 milyon Türk soydaşım. Her birinizi en derin sevgilerimle ve de saygılarımla selamlıyorum. Çok önemli bir konuyla ilgili bütün dünyayı uyaracağız. Bütün dünyayadır uyarımız. Bakın, sonuna kadar büyük bir dikkatle beni dinleyin. Çünkü hepinizin, şahsınızın, çoluğunuzun, çocuğunuzun, ananızın, babanızın, sevdiklerinizin hepsinin hayatı söz konusu. Hayatı söz konusu yakında. Ben bu açıklamayı aslında bir hafta, 10 gün önce yapmıştım. Kamera kayıtlarında sorun olmuş. Şimdi tekrar yapıyorum. Benden sonra aslında bir doktor bu açıklamaları yaptı. O da tasdikledi, Avrupa'dan bir Türk hekim. Şimdi tekrarını getireceğiz. Bakın. Dünyada bütün insanlara zamanla maaş verecekler. Maaş. Türkiye'de de işsizlik maaşı. Çalışın çalışmayın. Her yerde, Azerbaycan'da, Afrika'da, her yerde, dünyanın her bir yerinde maaş verecekler. Çünkü global güçler parayı kontrol altına almak istiyorlar. Parayı idare etmek istiyorlar. Şimdi şeytanların ne yapacağını, bu şeytan güçler var ya, Amerika, Çin, İsrail, bir de Avrupa ülkesi var bunların içinde. Dördü bu koronavirüsü bunlar piyasaya sürdüler. Bu koronavirüs denen virüsün laboratuvar ortamlarında hazırlanıp hayatımıza sokulduğu ispatlanmıştır. Bir tane doktor ilacını buldum dedi. Ertesi gün adam ölüsü bulundu. Yani bazı doktorlar ilacını buldum diyor, ya dinlemiyorlar, kale almıyorlar veya ciddi bir doktor çıkıp evet ben ilacını buldum dediği zaman da aynı gece adamı öldürüyorlar. Böyle de bir şey var. Yakında bunun ilacını satacaklar. Bunun ilacını ya Çin çıkaracak ya da Amerika'nın emrinde Avrupalılardan biri veya Amerika. Ama bunlar yaptı bu virüsü. Bu virüsü bunlar üretti. İsrail de bu işin içinde. Şimdi hazırlıklı olmamız gerekiyor. Kimseye felaket tellallığı yapmıyoruz kardeşim. Benim Gün TV kanalımdaki geçmişteki videolara bakın. Söylediğim her şey, önceden söylediğim her şey orada tarihiyle ispatlıdır, subutludur, çıkmıştır. Türkiye'nin tam da bu tarihlerde Bakın var Gün TV'nin YouTube kanalında. Daha Türkiye'de yasaklar ilan edilmemişti ben söylediğimde. Türkiye'de sokağa çıkma yasakları ilan edecek Sayın Erdoğan ve AK Parti dedim. Bunları gittikçe ağırlaştıracaklar. Ve de Türkiye'de turizm zamanı yakınlaştığında biri çıkıp açıklayacak dedim. O Sağlık Bakanı çıktı açıkladı. Aynen dediklerim sanki daha önceden bu filmi izlemişim gibi anlatıyorum ve çıkıyor. Öngörülerim çok güçlüdür benim. Turizm zamanı geldiğinde Türkiye'den çıkıp açıklayacaklar. Diyecekler ki işte biz hastalığın önünü aldık. Artık her şey kontrolümüz altında. Ve turizm sektörünün olduğu yerlere de sağlık kabinleri yapacaklar demiştim. Atatürk Havalimanı'na yaptılar o sağlık kabinlerini de. Atatürk Havalimanı'nın pistlerini niye eştiniz, ortadan kaldırdınız? O da bir muammadır. Mantıksız mantıksız işler yapıyor bu AK Parti iktidarı. Onu da anlamış değiliz. Efendime söyleyeyim. Şimdi hazırlıklı olun. 2020 bitmeden daha bakın. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri, Çin, İsrailli bu virüsü üretenler, bir de Avrupa ülkesi var. 4 ülke. Şu an İsrail'de ikinci virüsü üretiyorlar. Başladılar. Belki de hazır bilmiyoruz ama bu yılın içerisinde bir virüs daha sokacaklar hayatımıza. Bakın bunu bir kenara yazın. Bu video belki silinir, bir şey getirirler başına ama bunu bir kenara yazın. İkinci bir virüs. Bu çok daha ağır olacak. Çok. Çok daha ağır olacak. İnsanları bu virüsle delirterek öldürecekler hem de böyle. Delirterek öldürecekler. Amaç ne? Maksat ne? Dünya nüfusunu azaltmak. Neden bu virüs sadece 60 yaş üzerindekilerini etkiledi ve de daha çabuk öldürdü? Çünkü yaşlı insanlara artık hiçbir işe yaramıyor gözüyle bakıyor şeytanlar. Allah'ın verdiği ömrü almaya kalktılar, aldılar. Allah bunu kimsenin yanına bırakmaz. Ayeti kerimede diyor ki ey zalimler! Siz zannetmeyin ki sizin zalimliklerinizin sonu gelmeyecek. Şüphesiz sizin gibi zalimlerin karşısına başka bir zalim dikeriz diyor. İnsanlığın kurtuluşu söz konusuysa o zalim olmaya biz adayız. Ben o zalim olmayı kabul ediyorum. Bu global güçlerin, şeytanların önünü almaya yarayacaksa. Biz hazırız buna. Turan geldiği zaman bütün bu oyunlarınız bitecek zaten. Bakın şimdi beni büyük bir dikkatle dinleyin.
Büyük güçler. Amerika'dan da büyük güçler. Dünyanın süper gücü, en büyük gücü Amerika, Çin, Rusya falan filan değil. Bunlar hepsi boş şeyler. Bunları da yöneten büyük güçler var. Bu Şitler aileleri falanlar filanlar var. Bunlar. Amerikan dolarının üzerindeki o amblemi görüyorsunuz. Hiç Amerika'nın parası kendinin bile değil. Sadece Amerika'yı kullandılar bu iş için. Şimdi dijitale geçiyoruz. Dijitale. Amerika'ya gerek kalmadı. Amerika'ya gerek kalmadı artık. Amerikan dolarına da gerek yok. Bakın. Şöyle bir şey yapacaklar. Mesela Türkiye'de bir gün ülkenin başındaki bir insan bunların talimatıyla şunu söyleyecek. Diyecek ki işsizlik maaşı veriyorum artık. Türkiye'nin şu anda işsizlik maaşı verecek bir gücü yok. Var da yok. Var aslında. Ülkeyi düzgün yönetseler o imkan var. Ben ileride ekonomik planlarımı açıkladığım zaman var olduğunu zaten Türk milleti çok iyi anlayacak. Global güçler getirip parayı verecekler. Hangi ülkede bu uygulamayı başlatacaklarsa. Bakın 5G teknolojisi geliyor. Dünyanın her yerine 5G direkleri dikmeye başladılar. Avrupa'da insanlar ayaklanıyor diye bu tehlikeyi gördüğü için geceleri dikiyorlardı bunları. İnsanlar uyutup öyle dikiyorlardı. Şimdi belki de diyorum ki bu koronavirüsle insanları eve tıktılar ve başladılar dikmeye. Her yeri ağladı, örmeye başladılar. Şimdi gelin şeytanın avukatlığını yapalım. Yarın Türkiye'de Cumhurbaşkanı çıkıp dese ki işsizlik maaşı veriyorum. Bakın şöyle yapacaklar. Size diyecekler çalışmasanız da bir maaş vereceğiz. Gidin kaydınızı yaptırın. X bir bankaya gönderecekler sizi. Siz oraya gideceksiniz. Bizde TC kimlik numarası var. Herhangi bir numara verecekler. Birçok ülkede bu numara uygulaması var. Her vatandaşa bir numara veriyorlar. Bu numarayla girip bakacaklar. Evet siz işsizsiniz. Hemen bir form doldurtacaklar size. Tamam mı? Bir form doldurtacaklar. Bir defa herkese bir banka kartı verecekler. Yaşayan herkesin bir defa bir banka kartı olacak kardeşim. Bakın bunu göreceksiniz. Sizin isterse trilyonlarca borcunuz olsun. Size hayatınızı devam ettireceğiniz kadar parayı verecekler. O borcunuzu ilgilendirmeyecek o para. O sizin yaşayabilmeniz için. O kart aracılığıyla verecekler parayı. Gideceksiniz bankaya. Bankada bilgisayara girecekler. Evet işsizsin. Sana bir form doldurtacak. Ondan sonra diyecek ki filan hastaneye git. Orada da bir form doldurman lazım ve sizin sağlığınızla da çok yakından ilgileneceğiz diyecekler. Gideceksiniz hastaneye, bir form da orada doldurtturacaklar size. Ondan sonra oradaki hekim, doktor size diyecek ki içeriye geç, seni bir muayene etsinler ücretsiz. Oh ne güzel, bedavadan bir de muayene olacağım diyeceksiniz. Ne güzel değil mi buraya kadar? Bedavadan maaş verecekler çalışmasanız da ne güzel. Bir de muayene olacaksınız. Ondan sonra diyecekler ki sizin bedeninize bir tane küçük çip yerleştireceğiz.
Orada vatandaş diyecek, hayırdır ne çipi? Benim bedenime niye bir çip yerleştiriyorsunuz diye sorduğunuzda size aynen şunu söyleyecek hekim. Tut ki benim o vatandaş. Sayın Ali Osman Bey diyecek. İki sebepten dolayı bu çipi takıyoruz size. Bunu takmazsanız zaten maaş alamazsınız. Mecbur edecekler sizi o çipi takmaya. Bu çipi taktığınız zaman e-sağlık yani elektronik sağlık hizmetine tabi olacaksınız. Bir de size bazı istatistikler anlatacaklar, doğru yalan. İşte efendim diyecekler dünyada her yıl bilmem kaç milyon insan evde yatıp uyuduğu yerde kalp krizi geçiriyor. Ölüyor, yanındaki eşinin dahi haberi olmuyor. Bunun önünü almak için, büyük hastalıkların önünü almak için biz size bu çipi takacağız. Mesela bir gün siz evde yatarken, uyurken kalp krizi geçirdiğinizde eşiniz farkına varmasa dahi bize bilgisayar sinyal verecek. Bizim bundan haberimiz olacak. Biz eşinize telefon açacağız. Eşiniz Ali Osman Bey'i dik tutun, kaldırın, şu anda kalp krizi geçiriyor, bilgisayarda görüyoruz. Biz ambulansı yolladık zaten diyecekler. Siz eşinizle ilgilenirken bir bakacaksınız gerçekten ambulans gelmiş. Sizin hastanızı alacaklar yanınızdan, yatağınızdan. Doğru hastaneye götürecekler ve sabah size onun cenazesini teslim edecekler. Bu 5G teknolojisi bize ölüm getirecek. Kabul etmeyelim bunu. Biraz internetimiz hızlanacak diye bunu kabul etmememiz gerekir. Mevcut internet hızı dünyaya çok iyi yetiyor, yetecekti. Oturacaklar bir gün bilgisayarın başına. Bugünkü gibi ilaç, milaç, korona, morona üretmeden teknolojiyle kitleleri yok edecekler, öldürecekler. Nasıl mı? O taktıkları çiple. Oturacaklar 60 yaş üzeri emekli olmuş, pensiyeye ayrılmış, hiçbir işe yaramadan yatıp yiyip içiyor diye baktıkları adamı listeler halinde bilgisayardan ismini dosyalayıp enter'a basıp evde sizi kalp krizi geçirttirip, infak geçirttirip öldürecekler. Yalandan evinize ambulans yollayacaklar, doktor yollayacaklar ama sabah cenazenizi teslim edecekler. Ve ev ahalisi ertesi gün cenazede şunu söyleyecek. Ya Ali Osman Bey nasıl oldu da öldü diye sorulduğu zaman benim eşim diyecek ki sormayın. Hiç haberimiz olmadı. Gece yatıyorduk. Sağ olsunlar hastaneden aradılar. Sağ olsunlar diyeceğiz bir de. Sağ olsunlar hastaneden aradılar. Eşiniz kriz geçiriyor. Ambulans gönderdik. Kalkın yardım edin. Ambulans geldi götürdü ama sağ olsun devletimiz yardım ettiği halde kurtaramadılar, öldü. Bir de bizi öldürenlere sağ olsunlar diyeceğiz hatta. Sonra bu çipi takmamızın ikinci bir sebebi diye şunu söyleyecekler. Suçun önünü almak, yani suç örgütlerini önünü almak, suç işlenmesini azaltmak için diyecekler. Nasıl? Atıyorum bir gün Allah etmesin komşunuz Ahmet, öbür komşunuz Mehmet'i öldürdü. Aradınız polisi, polis geldi. Mehmet ölmüş, Ahmet nerede? Kaçtı.
Ahmet kaçamayacak diyecekler. O çiple biz uydudan onun yerini tespit edip alacağız. Böyle olunca insanlar suç işlemeyecek, korkacak. Çünkü bilecek ki yakalanacak. O çipi taktırdıktan sonra onu oradan çıkarıp sökmek suç olacak. Taktırdınız mı? Onu çıkarmaya 5 yıl, 10 yıl hapishane türme cezası verecekler. Ve yeniden takacaklar yakaladıkları zaman. Koronavirüsten sonra böyle bir rahatsızlık geliyor. Bakın bu 2020'nin içinde ikinci bir hastalık daha gelecek. Hazırlıklı olalım. Üretiyorlar şu anda. Elin gavuru boş durmuyor. Bizler de çalışacağız, boş durmayacağız. Biz de Turan'la var olacağız. Biz de Turan'ı harekete geçirdik. 350 milyon Türk milletini bir araya toplayacağız. Büyük bir güç yaratacağız ve bu şeytanlara dur diyeceğiz. Anladınız mı? Herkese maaş verecekler. Sonra ne yapacaklar dünyayı yönetmek için? Size verdikleri o maaş kartı var diye hani her ay gidip maaş çekeceksiniz çalışmasanız da. Ha, o kartlar artık bunların bütün yaptığımız harcamaları bunlar görecekler. Kontrol altına alacaklar. Nasıl biliyor musunuz? Bizi köleleştirecekler. Bütün insanlığı köleleştirecek bu global güçler. Şöyle bir şey yapacaklar. Atıyorum Türkiye'yi hemen göz önüne alacaklar. Türkiye'de Türk milleti 2020 yılında en çok neye para harcamış? Bakacaklar ney? Mesela kozmetik. Hemen diyecekler ki Türkiye'nin kozmetik sektörünü ele geçirin. Burada büyük para var. Mesela giyim kuşam. Türkiye'nin diyecekler tekstil sektörünü derhal ele geçirin. Bütün her şeyimizi sömürecekler. Bu Azerbaycan içinde böyle olacak. Efendime söyleyeyim diğer devletler içinde böyle olacak. Hepimizi kontrol altında tutup köleleştirecekler. Karın tokluğuna yetecek kadar parayı size lütuf gibi verecekler. Dünyanın bu kadar nimetlerinin içerisinden Allahu Teala bu kadar nimetler vermiş. Anca zenginler yiyip içiyor. Bakın böyle bir bela geliyor. Herkese maaş veriyoruz vaadiyle bunları yapacaklar. İleride herkese elektronik çip takacaklar. Bakın bunu göreceksiniz. Bekleyin görün. Bu tehlike geliyor maalesef. 5G teknolojisine kesinlikle karşı çıkmalıyız. Bunu bu global güçlere taktırmamalıyız. Bu global güçler, bu aileler, dünyayı yönetenler bu iş için kullandıkları adam da Bill Gates. Bill Gates'i mecbur ediyorlar, kullanıyorlar bu işte. Bill Gates onların dediğini yapmazsa onu aradan çıkarırlar. Herhalde öldürürler. Başka bir Bill Gates yaratırlar yani. Bill Gates de bu işin bir parçası. Şu anda İsrail'de virüs üretiyorlar. Ben size söyleyeyim. Bütün devletleri uyarıyorum. Bütün milletleri uyarıyorum buradan. İleride çok büyük hastalıklar bizi bekliyor. Elleriyle sürecekler. Bunlar Allah'a şirk koşuyorlar. Toplu katliamlar yapıyorlar. Dünyada bakın binlerce, on binlerce insanı öldürdüler. Denediler, başarılı oldular. Şimdi ikinci ilacı hazırlıyorlar.
Benden söylemesi. Başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmak üzere bütün devlet başkanlarını uyarıyorum. Amerika, Çin, İsrail bir de Avrupa Devleti. Bunun dördü. Bunun dördü bu işi başlattılar. Bekleyin görün. O Türk doktor da zaten benden sonra açıkladı. Adamcağız diyor dünyanın her yerinden diyor tehditler almaya başladım diyor. Hadi bakayım göreyim sizi. Hadi ben de buradayım. Ben doğru bildiğim her şeyi Allah için millete aktaracağım. Lütfen bu anlattıklarımı yabana atmayın. Bir gün size gelip de al sana para hadi çip tak derlerse bunu asla kabul etmeyeceğiz. Etmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Çünkü yaşlandığımızda bizi öldürecekler. Bakın Allah'ın verdiği ömrü bize yaşatmayacak bu global güçler. Yaşlı insanlara yaramaz artık işe yaramıyor gözüyle bakıyorlar. Dünya nüfusunu azaltmaktan uzun yıllardır bahsediyorlar. Akıllı olacağız. Tek akıllı onlar değil. Biz de akıllıyız Allah'a çok şükür. Bunları görüyoruz ve halklarımızı, milletlerimizi uyaracağız. Daha sonra başka bilgileri size aktarmak için dünyanın kurtuluşu nasıl olacak bunu anlatacağım. Dünyadaki bütün insanlar nasıl mutlu yaşayacak, nasıl huzurlu yaşayacak, nasıl güvenlik içerisinde yaşayacak, nasıl bolluk içerisinde yaşayacak bunun plan ve projelerini anlatacağım. Bu da bizim iddialı bir konuşmadır ama gerçektir. Bizim Türkiye'de iktidara gelip Turan'ı yaratmamızdan kaynaklanacak. Onun neticesinde olacak bu güzellikleri inşallah. İnşallah o günleri göreceğiz. Her birinizi en derin sevgilerimle ve de saygılarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.